Kafanı, Aliye beynini, oyna oyna kudur kudur.
Senin her halin itiraz etmem benim de istikbalim.
Özel hayatın gizliliği ihlali oteli. Videoyu nasıl açacağımı inanın bilmiyorum. Çünkü saat dört otuz dokuz. Yalan değil. Günaydın mı demeliyim, iyi geceler mi demeliyim? Biz Antalya'ya gidiyoruz. Murat Dalkılıç ekip arkadaşlarım. Akdeniz Üniversitesi konserine. Gidince muhtemelen full yatacağız. Hakkımızda hayırlısı. Hava daha aydınlanmadı. Hala konser yarın aslında. Bugün değil çünkü daha yarın olmadı. Bugün daha çarşamba, perşembe değil.
Günaydın.
Günaydın.
Aliye kafanı, Aliye beynini, oyna oyna kudur kudur kudur.
Her yer kırmızı. Niye? Ne de güzel olmuşsundur beyazlar içinde sen oteli mi bu? <laughs> Aa, özel hayatın gizliliği ihlali oteli. Yatak aşağı değil arkadaş. Görüyor musun? Böyle gömül acıtıyor yatak, ben içeride yatacağım. Pipetleri çok tatlı. Otelin her yerinin kırmızı ve beyaz olması sinirimi çok bozuyor. Bu tuz mu? Bu tuz mu meltem mi böyle genzimi yakan? Hala yuhumuz var. Aa! Aa! Aslanlar çiyanlar. Aslanlar çiyanlar.
Yok var var. Var. Erkekten almak lazım şeyi.
Bir dakika. Aynı yere, aynı yere.
O zaman, o zaman.
İstanbul'u.
Ağzınıza sağlık. Sevgili Aliye'cim bir kendini göster. Yeni YouTube kanalını tanıtalım ya. Aliye Kara. Bütün konserlerdeki o Ben bir sen varsa senin her halin, İtiraz etmem benim de istikbalim. Miss Aliye Kara. Miss Acil durumu yaşadı. Sağ olun.
Bugün hiç konuşmadığımı fark ettim ben. Neyse konser bitti. Yine bir sürü aksilikle uğraştık ama çok güzel bir konserdi. Elektrik kesildi. Bütün konseri bir jeneratörle devam ettirdiler. Jeneratör patlayacak diye <laughs> kalbim şuramda dans ettim. Öyle bir şey tabii ki olmaz da. Ama yine de çok güzel bir konserdi. Enerjisi çok güzeldi Akdeniz Üniversitesi'nin. Şimdi bir hızlıca bir duş. Şu makyajdan bir kurtulmaca. Evet, sanılıyor ki böyle konser afterlarında partiliyoruz falan. Bizim max parti club sandviç. Club sandviç yiyeceğiz. Hoş beş edeceğiz. Uyuyacağız sonra soda içip.
Soda içip.
<laughs> Hep böyle yemek yerim zaten. Böyle sandviçi hayvan gibi ısırmış. Öyle bir şey olabilir mi? Pembe sıçıyoruz bir de. <laughs> Ekip arkadaşlarım gittiler. Ben de duşumu aldım. Azıcık da mayıştım. Benim yarın Antalya'da İrem Derici ile konserim olduğu için ben kaldım, gitmedim onlarla. Yarınki konseri bu videodan ayrı olarak vlogluyor olacağım zaten. Ama bugünü kapatmaya geldim. Buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Umarım keyif almışsınızdır. Hepinizi çok öpüyorum. Hoşça kalın. İyi geceler.